Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da takipçinizi veya herhangi bir fotoğrafınıza, gönderinize beğeni, yorum vesaire e, attırabileceğiniz bir siteyi göstereceğim sizlere. yüzde yüz gerçek arkadaşlar, kanıtlı bir şekilde sizlere göstereceğim. E, ama videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Açıklama bölümündeki size bırakmış olduğum linkten sitemize girişimizi yapın arkadaşlar. Girişinizi yapın. Site böyle bir şey arkadaşlar. Ee, ama bundan önce siteye giriş yaptıktan önce kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kullanıcı adınızı falan yazmanız gerekiyor. Kayıt Kayıt yaparken arkadaşlar lütfen e, Instagram bilgilerinizi girmeyin. Sadece bu siteye giriş yapabileceğiniz e, bilgileri girin arkadaşlar. Sonra giriş yapın arkadaşlar çok basit bir şekilde. Ben girişimi yaptım az önce. Videoda e, videoya alamadım ama girişimi yaptım arkadaşlar. Çok basit bir şekilde zaten hepimiz, yani aklı baki olan herkes girişini ve kaydını yapabilir arkadaşlar. Ee, öncelikle bakiye yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sağ üst köşede üç tane çizgi var arkadaşlar, alt alta. Ee, oraya tıkladıktan sonra bakiye ekle yeri var. Bakiye ekleye tıklıyorsunuz. Şuradan kredi kartı veya banka kartı ile ödeme yapmak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ki videonun da başında da söyledim. Kesinlikle güvenilir bir site arkadaşlar. Hep de kullandığım bir site açıkçası. E, paparanız varsa papara ile de ödeyebilirsiniz. Buradan bilgilerinizi yazıp e, basit bir şekilde arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ödemenizi, yani bakiye yükledikten sonra bu hesaba, sitenin kendi hesabınıza yükledikten sonra arkadaşlar tekrardan sağ üst köşede bulunan üç çizgiye basıyoruz. Yeni siparişe basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra arkadaşlar burada e, kategori bölümü var. Kategori bölümüne tıklayıp e, eğer takipçi istiyorsanız takipçi, beğeni istiyorsanız beğeni, izlenim vesaire seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben takipçi seçeceğim. Takipçimi seçtim arkadaşlar ve şuradan e, bir alt kısmından servis kısmı var. Servis kısmına tıklayıp e, o kategorinin sizlere sunmuş, sunmuş olduğu seçenekler var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi sizin de e, seçenekler var arkadaşlar. Birini ben seçeceğim. Şu altı liralık olanı seçiyorum arkadaşlar. Ee, aşağı iniyoruz arkadaşlar ve burada link kısmı var. Link kısmı e, takipçi göndereceğim için hesabımda açık olması lazım bu arada. E, kendi kullanıcı adımı yazıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben kendi kullanıcı adımı yazdım. Buradan miktar var arkadaşlar, sizin de görmüş olduğunuz gibi. Ben hatta hesabı da göstereyim. Hesap bu arkadaşlar ve hesabım şu anda açık bir şekilde. Siz de şuradan hesabınızı e, açık hale getirebilirsiniz. Şu iki bin doksan beş tane takipçisi vardı arkadaşlar, siz de görmüş olduğunuz gibi. Burada minimum on tane atabiliyormuşuz. Ee, ben ise şöyle bir elli tane atayım. Bakiyem de pek eksilmesin açıkçası. Lazım oluyor çünkü. Ee, sizler için atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda göndermeye başlayacak biraz sonra. Bu on dakika içerisinde de gelebilir, bir saat içerisinde de gelebilir arkadaşlar. Bu değişiyor. Şimdi ben videoyu durduracağım. Geldiğinde takipçiler sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, az önce elli takipçi atmıştım sizlerin huzurunda ve tam elli takipçi geldi. iki bin doksan beş takipçim vardı. iki bin yüz kırk beş takipçiye ulaştım şöyle. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani yüzde yüz, e, gerçek bir site, yani böyle kanıtlı, güvenilir bir site. E, videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız çok teşekkür ederim. Çok sevinirim. Teşekkürler.